156 noktada karantina uygulamasının devam ettiğini belirtti. 5 ilde 6 yerleşim yerinde karantina uygulaması da sona erdi. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 45 ilde 2 ilçe merkezinde 6 belde 92 köy 47 mahalle ve 9 mezrada toplamda 156 yerleşim yerinde karantina uygulaması yapılmaktadır denildi. İçişleri Bakanlığı'ndan karantina uygulaması yapılan bölgelere ilişkin yapılan açıklamada bu kapsamda bazı bölgeler karantina altına alınmışlardı ve buralarda da karantina uygulaması sona erdi. Bu kapsamda 5 ilde 6 yerleşim yerinde karantina uygulaması sona erdi. Söz konusu karantina uygulamasının vatandaşların sağlığı için alındığına dikkat çekildi diyelim. Tekrar sözü size bırakalım.
Evet, Cuma Yavuz İçişleri Bakanlığı tarafından yeni açıklamayı bizlerle paylaştı. Şimdi efendim dünya geneline bir göz atalım isterseniz. Koronavirüse yakalananların sayısı 1 milyon 436 bini, can kaybı da 82 bini aştı ve TRT Haber ekipleri de işte o dünyanın en kritik noktalarında bizi bekliyorlar. Arkadaşlarımı hemen takdim edeyim. Zeynep Er Yılmaz İngiltere'den, Dündar Keşaplı ise dünyada en fazla can kaybının yaşandığı İtalya'dan, İlhan Atasoy milyonlarca gurbetçimizin yaşadığı Almanya'dan son durumları aktaracak. Yine son durağımız ise Çin olacak. Çin'de yaşanan gelişmeleri de Musab Eryiğit Pekin'den paylaşacak. Biz vakit kaybetmeden İngiltere'ye dönelim. Muhabir arkadaşımız Zeynep Er Yılmaz'la başlayalım. Başbakan Boris Johnson koronavirüs sebebiyle hala yoğun bakımda. Durumu nasıl? Detayları isterseniz Zeynep'ten dinleyelim.
Mustafa, Başbakan Boris Johnson'ın sağlık durumuyla ilgili çok kısa süre önce Başbakanlık Ofisi'nden Downing Street'ten bir açıklama geldi. Bir basın toplantısı düzenlendi. Bu basın toplantısında Başbakanın durumunun stabil olduğunu, kendi kendine nefes alabildiğini, ancak ara sıra prosedür gereği kendisine oksijen verildiği belirtildi. Ve bilincinin açık olduğu da özellikle altı çizildi. Ve diğer taraftan gerekli görüldüğü takdirde kendisiyle görüşmelerinde yapıldığı belirtildi. Ancak çalışmadığı da altı çizilen bir nokta. Şimdi bu noktada biraz önce Başbakanlıkta bir basın toplantısı yapıldı dedik. Bu basın toplantısının en önemli belki de cümlelerinden bir tanesi hükümetin devam ettiği politikalarla ilgiliydi. Çok tartışılıyor tabii en başından beri hükümetin aldığı politikalar, adımlar. Bununla ilgili olarak çeşitli sorular cevaplandırıldı ve hükümet sözcüsü bu noktada virüsle savaşla, virüsle mücadelede İngiltere'de hükümetin yerinde ve zamanında kararlar alındığına inanıyoruz açıklamasında bulundu. Şimdi ülkede gittikçe ağırlaşan bir tablo var. Dün belki de en ağır tablolardan bir tanesi yaşandı. En ağır durumlardan bir tanesi yaşandı. 786 kişi Bir günde hayatını kaybetti ve toplam hayatını kaybedenlerin sayısı neredeyse 5000'i geçti. Diğer taraftan 51 binden fazla da pozitif vaka bulunuyor. İşte tablo böyleyken özellikle gelecek hafta çok önemli Mustafa. Çünkü sokağa çıkma yasağının uzatılıp uzatılmayacağı bu hafta belli olacak. 3 hafta gelecek hafta itibariyle doluyor. Şimdi kısa süre önce Galler'den bir açıklama geldi. Galler yönetimi sokağa çıkma yasağının daha da uzatılacağını, hatta kaldırılmayıp daha da uzatılacağını belirtti ama bu da soruldu Başbakanlıktaki soru cevap bölümünde. Buna da ayrıca genel olarak buradaki merkezi hükümetin henüz bir karar vermediği belirtildi. Galler hükümeti böyle demesine rağmen ileriki zamanlarda şimdi merkezi yönetimin kararı ne olacak bu konuyla ilgili ilerleyen günlerde bunu da göreceğiz diyelim ve sözü tekrar Londra'dan Ankara'ya bırakalım.
Zeynep Er Yılmaz İngiltere'deki gelişmeleri bizlerle paylaştı. Şimdiki durağımızsa İtalya olacak. Avrupa'da en fazla can kaybının yaşandığı İtalya'ya döneceğiz ama en fazla vaka sayısı da İspanya'da yaşandı. İki ülkedeki son durumu alacağız. Ancak umut verici gelişmeler de var. Yine bunun da detaylarını almak için muhabir arkadaşımız Dündar Keşaplı'ya dönüyoruz. Önce dilersen umut verici o gelişme ne Dündar, onu dinleyelim.
Evet, teşekkürler Mustafa. İtalya'da umut gelişti çünkü gelişmeler sayıların düşüşe geçmesi tabii. Son 24 saatte hayatlarını kaybedenlerin sayısı 604 ve toplam vaka 17.000'i geçmiş durumda. Hayatlarını kaybedenlerin sayısı 17.127. Bütün ülkede vaka sayısı ise 135.000'i geçmiş durumda. Tabii gün geçtikçe iyiye gittiğini de söyleyebiliriz. Son birkaç gündür sayılar yani olumlu ve ümit verici diyebiliriz. Ancak tabii biraz daha süreye ihtiyaç var. Bu sürecin daha iyi konuma gelmesi için biraz daha sabretmemiz gerektiği yönde yetkililer uyarıyor. Kurallara da uyulması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Tabii bunları söylerken bir tarafta ortaya çıkan pek konuşulmayan üzücü bir tablo var. O da huzur evlerinde skandallar büyümeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde hayatlarını kaybeden yaşlıların şüpheli bir şekilde ölümü ve bunun sonucunda Sağlık Bakanlığı'nın başlatmış olduğu soruşturma sonrasında ortaya çıkan tablolar pek iç açıcı değil. Her 5 huzurevinden birinde ölümün meydana geldiği ve 1845 kişinin toplam huzurevinde hayatlarını kaybedenler olduğunu söyleyebiliriz. Ve bazı huzurevlerinde de yaşlılara ihtiyaçları karşılanmadığı yönünde de bir bilanço ortaya çıktı. Tabii oldukça üzücü. Bu İtalya'dan sonra İspanya'ya kısaca değinmek istiyorum. İspanya'da son 24 saat hayatlarını kaybedenlerin sayısı 757 ve 14.000'i aşmış durumda. O da 14.555'e ulaştı. İtalya'da ölenlerin sayısı, toplam vaka ise 142.000'i geçmiş durumda. İtalya ve İspanya'da gerçekten tablo pek iç açıcı olmadığını söylemek mümkün ama kısa sürede İtalya'da iyiye gidecektir diye sinyaller de var. Mustafa, benim aktaracaklarım bunlar. Yine birlikte olmak dileğiyle sözü size bırakıyorum.
Evet, Dündar Keşaplı Roma'dan hem İtalya hem İspanya'daki son durumu bizlerle paylaştı. Şimdiki durağımızsa Almanya efendim. Milyonlarca gurbetçimizin yaşadığı Almanya. Orada da tablo aslında giderek ağırlaşıyor. Ölenler arasında ne yazık ki Türk vatandaşları da var. Almanya ve Fransa'daki durumu öğreneceğiz. Muhabir arkadaşımız İlhan Atasoy Berlin'de bizi bekliyor. Her iki ülkede de durum vahim aslında İlhan. Detaylar sende, seni dinliyoruz.
Mustafa Özen, Almanya ile başlayalım. Dünden bugüne yaklaşık 4000 vaka artışı var. Şu anda güncel rakam Almanya'da 107.663 vaka bulunuyor ve can kaybı da 2016 olarak güncellendi. Tabii ki de hayatını kaybedenler arasında Türkler de bulunuyor. Dün 3'ü kadın 5 Türk daha koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Mart ayından bu yana, Mart ayının başından bu yana Almanya genelinde koronavirüs sebebiyle hayatını kaybeden Türklerin sayısı 42'ye yükseldi. Yine Almanya genelinde 36.086 hastanın da iyileştiğini ifade edebiliriz. Kısa süre önce Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier ve eşi de bir video yayınladı. O videoda sosyal mesafeye dikkat çektiler, dayanışmaya dikkat çektiler ve evde kalmanın önemini vurguladılar. Aramıza mesafe koyduk çünkü bu bir insanlık görevi şeklinde de o mesajlarını Alman halkıyla, Almanya'da yaşayanlarla paylaştı Cumhurbaşkanı ve eşi. Fransa'ya baktığımızda ise Fransa'daki vaka sayısı 109.069'a yükseldi. Can kaybı 10.328 olarak güncellendi. İyileşen hasta sayısı ise 19.337 olarak ifade edildi. Buradaki dikkat çekici ayrıntı şu: Fransa dünden bugüne Almanya'daki vaka sayısını geçmiş durumda. Düne kadar Almanya dünya sıralamasında 4. sıradaydı. Ancak Fransa vaka sayısı itibariyle Almanya'yı geride bıraktı. Bunu söyleyebiliriz. İki ülkede de hem koronavirüsle mücadele devam ediyor hem de tıbbi tesisat, tıbbi malzeme anlamında çalışmalar da devam ediyor. Özellikle maske ihtiyacının karşılanması için iki ülkede yoğun bir çaba içerisinde Mustafa.
İlhan Atasoy da Berlin'den hem Almanya hem de Fransa'ya dair notlarını bizlerle paylaştı. Şimdiki durağımızsa Çin efendim. Dünyanın birçok ülkesi koronavirüs salgınıyla mücadele ederken salgının ilk görüldüğü Çin'in Wuhan kentinde 76 gündür süren karantina kaldırıldı. Ama bu kez de bir başka eyalet karantina altına alındı. Detayları ve son gelişmeleri öğreneceğiz. Muhabir arkadaşımız Musab Eryiğit Pekin'de bizleri bekliyor. Musab, detaylar sende, söz de sende.
Evet, 23 Ocak'ta karantina altına alınmıştı Çin'in Wuhan kenti. Salgının da sıfır noktası.
76 günün ardından bugün itibariyle artık Wuhan'daki karantina kaldırılmış durumda. Gecenin ilk saatte, ilk dakikalarından itibaren Wuhan çıkışını kapatan engellerin, bariyerlerin kaldırılmasıyla binlerce kişi şehirden ayrılmaya başladı. Bugün itibariyle sadece trenlerle yaklaşık 55 bin kişinin de Wuhan şehrinden ayrıldığı haberleri geliyor. Şehir içindeki AVM, kafe, restoran gibi iş yerlerinin artık açılmaya başladığını görüyoruz. Ancak halkın büyük bir kısmı hala tedbiri elden bırakmıyor. Kalabalık yerlerden uzak durmaya çalışıyor. Dışarı çıkanlar da yine maskeli dışarıya çıkıyorlar. Bir süre daha tedbiri elden bırakmayacaklar gibi gözüküyor. Senin de bahsettiğin gibi Wuhan'da karantina bitti ancak başka bir şehirde, Çin'in kuzeyinde Rusya ile sınırındaki Heilongjiang eyaletine bağlı bir şehirde karantina ilan edildi. Özellikle birkaç haftadır yurt dışındaki Çinlilerin, Çin vatandaşlarının ülkeye dönüşünü izliyoruz. Özellikle Rusya'dan da Çin'e çok yoğun bir dönüş var ve Rusya ile olan sınırındaki Heilongjiang eyaleti üzerinden çok sayıda Çinlinin ülkeye döndüğünü görmüştük. İşte bu dönen Çin vatandaşları arasından da pozitif vakaların çıkması üzerine sınırdaki şehirde karantina ilan edilmiş durumda. Şehirde artık vatandaşların, Çin vatandaşlarının evlerinden çıkmaması isteniyor. Mahallelerinden dışarıya çıkmaması isteniyor. Her haneden 3 günde sadece bir kişiye hayati ihtiyaçlarını temin etmek için dışarıya çıkmasına izin verecek ve bu kişiler de gıda gibi hayati ihtiyaçlarını temin ettikten sonra yine aynı gün içerisinde evlerine dönmek zorundalar. Dolayısıyla da Wuhan'dakine benzer bir karantina uygulamasının Çin'in kuzeyindeki yeni bir şehirde başladığını söyleyebiliriz. Hemen toparlamadan önce bugünkü rakamları da verelim. Artık Çin'de bugün itibariyle 81.700'ün üzerinde vaka oldu. Ancak bunların çoğunun iyileştiğini söyleyebiliriz. 77.000'e yakın kişi iyileşerek taburcu oldu. Hastanelerdeki hasta sayısının da artık 2000'lerin altına düştüğünü belirtelim. Son olarak can kaybı ise 3333 olarak açıklandı diyelim ve sözü size bırakalım.